Tekrar merhaba. Noktalama işaretleri konusunu anlatmaya devam edeceğiz. Ama şimdiye kadar öğrendiğimiz noktalama işaretleriyle ilgili küçük bir alıştırma yapalım istedim. Haydi başlayalım. Şimdi ekranda bazı cümleler var. Yay ayraç içine hangi noktalama işaretini koymamız gerekiyor? Bunu düşünün. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Bu cümleleri küçük bir kağıda not alabilirsiniz. Birinci cümleyle başlayalım. Beni bir sen anladın, sen de yanlış anladın. Burada iki tane cümle görüyoruz. İki cümle arka arkaya sıralanmış. Dolayısıyla ilk yay ayraç içine virgül koymalıyız. Sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanıyoruz demiştik. En sonunda da başka bir cümle olmadığı için ve yargı tamamlandığı için nokta kullanmalıyız. Sevmek korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Burada duygusal bir anlatım görüyoruz değil mi? İki tane yargı var yine. Yani sevmekle ilgili bir düşünce belirtilmiş, yalnızlıkla ilgili başka bir düşünce belirtilmiş. Dolayısıyla ilk yay ayraç içine virgül koymalıyız. Yalnızlık büyük acı demiş. Burada anlatımı pekiştirmek, güçlendirmek için 3 nokta kullanmalıyız. Kapıda bekleyen adamı tanıyor musun? Bu en basit cümlelerden bir tanesi. Mu soru edatımız kullanılmış ve bu cümlenin soru cümlesi olduğunu bize söylemiş. Dolayısıyla soru işareti kullanmalıyız. Makarnalardan bahsetmedik uzun zamandır. Makarnalar en çok sevdiklerim, her ülkede tanınır. Burada makarnalar her ülkede tanınır. Bir cümle, bir yargı bildiriyor. Dolayısıyla en çok sevdiklerim ara sözdür. Ara sözlerin başında ve sonunda ya virgül kullanıyoruz ya da kısa çizgi kullanmalıyız. Sadece bir isteğim var. Mavi denizlerde. Bu cümlede sadece bir isteğim var dedikten sonra iki nokta kullanmalıyız. Çünkü devamında bununla ilgili bir açıklama gelecek. Yani bu isteğim ne? Bunu açıklayacağım. Mavi denizlerde. Ama ne yani? Mavi denizlerde ne yapacağız? Tamamlanmamış bir cümle olduğu için 3 nokta kullanmalıyım. Öykülerden semaver, kamyon, şiirlerden serenat, mor balık metinlerini okuyacağız. Şimdi bu cümle biraz kalabalık bir cümle ve sınavlarda karşınıza bunun gibi sorular geliyor. Bunun için ne yapmalıyız? Öykülerden semaver, kamyon. Şimdi öyküler kümemiz var. Elemanları semaver ve kamyon. İki tane ögenin arasına virgül koymalıyım.
Kamyondan sonra noktalı virgül kullanıyorum çünkü şiirler kümesine geçiş yapıyorum artık. Şiirlerden serenat, mor balık. Şiirler kümesinde de serenat ve mor balık elemanları var. Burada da şiirlerle ilgili bir sıralama olduğu için virgül kullanmalıyım serenattan sonra ve iki grubu birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanmalıyım. En sonunda da yargı tamamlandığı için, yani söylemek istediğim net bir şekilde söylediğim için nokta kullanmalıyım. Son cümlemiz şunu söylemem gerekir. Onu kaybettim. Şimdi burada şunu söylemem gerekir bir açıklama yapılacağına dair bana ipucu veriyor. İki nokta kullanmalıyım bunun için. Onu kaybettim. Bu bir cümle ve cümle bitmiş. Yargı tamamlanmış. Bunun sonuna da nokta koymalıyım. Bu videomuzda noktalama işaretleriyle ilgili küçük bir alıştırma yaptık. Sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.